Hi guys, welcome to my channel diye açasım geldi. Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine kolları açarak halaya <laughs> gidecek gibiyim. Her neyse, bugün e, sizlerle yılbaşı makyajı yapacağız birlikte. Evde de olsak o gün kendimizi iyi hissetmek adına bence bir şeyler yapmalıyız. Ben de böyle çok abartmadan, hani sonuçta dışarı çıkmayacağız, bir mekana gitmeyeceğiz, evde olacağız. O yüzden sizlere böyle kırmızı rujlu, gözleri hafif tuttuğumuz bir makyaj yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Cildim temiz, yıkadım yüz temizleme jeliyle direkt nemlendirme aşamasına geçiyorum. İlk önce göz altlarımı nemlendiriyorum. Bu biraz aslında baz görevi de görecek. Göz kapaklarıma da süreceğim. Himalaya'nın bu ürününü kullanıyorum. Zaten bunu Gökhan'la cilt bakım rutin videomuzda görmüşsünüzdür. Gökhan'ın yüzüme pasta cila yapar gibi sürdüğü ürünlerden sadece bir tanesi. Bu arada videoya gerçekten çok komik <laughs> yorumlar gelmiş. Şu zamana kadar beni en çok güldüren yorumlar o videodaydı. Çok tatlısınız gerçekten. Biraz da iki bin yirmi hakkında sohbet edelim diyorum. Pek sohbet edilecek bir yıl olmasa da, hakkında konuşulacak pek olumlu bir şey olmasa da sizin yılınız nasıl geçti? Ya koskoca bir yılı evde bitirdik resmen. Şu an düşünüyorum da geriye dönüp baktığımda bayağı da evi sevmeye başladık. Ben mesela normalde evde kalmayı hiç sevmezdim, sıkılırdım. Ama bayağı işte evden işler ayarlamaya başladım. Evde vakit geçirmeye başladım. Çok sevdim. Benim için böyle bayağı bir eve alıştığım bir dönem oldu. İşte kendim yemek yapmaya başladım ufak tefek. Kendi aktivitelerimi falan, sevdiğim şeyleri yapmaya başladım. Deli gibi evde makyaj <laughs> yapıp dolaşıyorum mesela. Ne gerek var ama insan kendini iyi hissediyor. Belki ben de yılbaşında böyle yine evde olacağız ama ufak bir makyaj yaparım. Hem benim için de bir prova gibi bir şey olur. Bu arada Ceroş ve Gökhan var <laughs> şu an yanımda. Telefona gömülmüşler. Katılabilirsiniz siz de sohbete. iki bin yirmi yılınız nasıl geçti? Pastacılığa ustası Gökhan Bağcı yayına bağlanıyor. Nasıl geçti iki bin yirmi?
Aslında benim için güzel şeyler de olmadı değil. Mesela bizim nişanımız oldu. Ondan sonra askere gittim geldim.
YouTube kanalı açtım.
Yani güzel şeyler olmadı değil ama dünya
İnşallah ben mezun olacağım.
İnşallah.
dünyaya ve insanlığa yani bugüne kadar yani son şu yüzyıllık dilimde yaşayan insan jenerasyonunun herhalde görüp geçirdiği en kötü sene iki bin yirmidir herhalde.
Hı hı.
Yani bin dokuz yüz yirmi ile iki bin yirmi arasındaki en jenerasyonun gör, dünya jenerasyonunun gördüğü en kötü sene olabilir yani.
Abi resmen böyle hani insanlar yirmili yaşlarında yirmi yirmi beş arası full gezer tozar her şeyi yaşar ya. yirmi üçüncü yaşım evde geçti benim.
Değil mi?
<laughs> Bayağı.
Bu C vitaminli serumu kullanıyorum.
Olsun ya, olumlu yönden bakmaya çalışıyorum. Evet hani zor şeyler tabii. Bizim için gerçi konuşmak kolay. Benim annem bile mesela evet Covid geçirdi ama yani hafif atlattı. Hani benim akrabalarım da aynı şekilde geçirdi ama yani can kayıpları falan hiç böyle en yani kötü şeyleri düşünmemeye çalışıyorum. Depremleri, can kayıplarını düşünmemeye çalışıyorum.
Hı.
Çünkü onlar artık son nokta yani hani ama yine de olumlu yönden de bakmak gerekiyor sanki ya. Hani öğrettiklerine bakmak gerekiyor.
Tabii ya insan.
Hani bundan sonra mesela birçok şeyin kıymetini bileceğiz bence. Ya bir kafede oturmanın birçok şeyin değerini bileceğiz gibime geliyor. Serumu güzelce yedirdikten sonra şimdi ilk önce göz makyajıyla başlıyorum. Çok ufak da olsa yine de göz altlarıma dökülmesini istemiyorum. O yüzden ilk önce göz makyajımızı yapalım. Sonra göz altlarımızı güzel, temiz bir hale getiririz. Çünkü cildin pürüzsüz olmasını istiyorum. Kırmızı bir ruj süreceğim için. Fırçalarım yanımda. Zaten şu an bu odada yani her şey <laughs> bana ait etrafta. Gökhan'ın pek kişisel bir alanı kalmadı. Fırçalarımı da getirdim tabii. Fırçasız olmaz. Şimdi ben ilk önce şu en baştaki şu Farmasi'nin paleti bu arada. Ben hep ürünleri söylemeyi unutuyorum. Ay sileyim biraz, ne pasaklı diyecekler. Bu Farmasi'nin paletini biliyorsunuz hediye gelmişti bana. Çok severek de kullanıyorum bu ürünü de çok seviyorum. Çünkü içindeki renkler tam benim renklerim. Zaten önceden de beni takip edenler bilir. Hep bu tonlarda kullanıyorum. Şu en baştaki beyaz rengi alıyorum. Bunu elimle uygulayacağım. Çünkü diğer e, fırçalarımda belki koyu bir fark almış olabilir. Bunu böyle direkt genel olarak göz kapağıma yayıyorum aslında. Eğer isterseniz tabii gözleri yoğunlaştırıp dudağı da böyle daha nude da yapabilirsiniz. Ama yılbaşı deyince benim aklıma direkt kırmızı ruj geliyor. O yüzden ben böyle tercih ettim. Şöyle bir fırçayla, yine Eclipse'in bir fırçası bu. Hangi renk daha açık? Şu baştaki renk daha açık sanıyorum ki alıyorum. Şöyle katlanma bölgesine geçiyorum. Bu da bir boyut vermek açısından. Aslında farı böyle gözümüz açıkken uygulamamız lazım. Hep böyle kapatıp uyguluyoruz ama yanlış. Çünkü sonuçta gözümüz açık <laughs> yaşayacağız. Yani mantıken böyle durmayacağımıza göre gözümüz açıkken güzel gözükmesi gerekiyor. O yüzden saçlarımı da böyle hafif düzleştiriciyle dalga yaptım bu arada. Yılbaşında da yine öyle yapabilirim evde olursak. Çünkü maşa biraz fazla yapılı yapılı duruyor. Zaten Gökhan da sevmiyor pek o görüntüyü. Son zamanlarda böyle düzleştiriciyle kıvırıyorum. Bu bilgiyi de verdikten sonra çok hayati bir bilgi. Gökhan'ın saçın maşalı sevmemesi. Şimdi katlanma bölgesinde geçtik ya şöyle orta e, koyulukta bir orta kahve bir renkle. Daha sonra biraz daha koyulaştırıyoruz. Onu da Şöyle açılı bir fırçayla, bakın böyle olması lazım. Alıyoruz koyu renkten yine. Pıt pıt atıyoruz fazlasını. Şurada da ayna var, direkt buradan yapabilirim aslında. Şöyle yukarı doğru, eğer göz kapaklarınız benim gibi düşükse şöyle yukarı doğru bırakıyorsunuz. Bu arada bu köşede kalanları biz temizleyeceğiz en son. Siz eğer zorlanıyorsanız, ben sürekli far sürdüğüm için zorlanmıyorum artık ama ilk başlarda ben de bant çekerek uyguluyordum. Ya da mesela özel günlerde daha keskin görünsün diye bant çekiyorum. Bugün uygulamadım ama böyle bant da çekebilirsiniz. Hani aklınızda bulunsun o da. Sanki V yapıyoruz. Şöyle yine Eclipse'in bir fırçasıyla bütün renkleri karıştırıyorum. Farın güzel gözükmesi için en önemli şey karıştırmak. Böyle karıştırıyoruz güzelce. Bu arada ben dudaklarımı nemlendirsem iyi olur ama şöyle Nivea'nın bir lip balm bunu sürüyorum. Çünkü mat ruj süreceğiz. O zor uygulanıyor biliyorsunuz. Her neyse, şimdi güzelce dağıttık. Ve şöyle sivri uçlu bir fırça alıyorum. Eyeliner fırçası olarak da geçiyor bu aslında. Bununla yine şu ortadaki koyu renkten böyle alıyorum. Fazlasını atıyorum ve kirpik diplerine. Aynı şekilde alt kirpik dibine de geçiyorum. Bütünlük sağlamak için yapıyoruz bunu, böyle gözümüz şu şekilde gözüksün diye. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi göz makyajı çok hafif. Bir böyle derinlik vermesi açısından far uyguladık. Yine Farmasi'nin B B kremini kullanıyorum. Allah. Kıyafetim de yeni. Lütfen bir yere gelmesin. Bu arada bunları size gösteririm. Linkini de bırakırım. Trendyol'dan aldım çünkü çok hızlı ulaşabilirsiniz. Bazen soruyorsunuz nereden aldım falan. Eski oluyor. Link paylaşamıyorum yani benzerlerini bulup paylaşmaya çalışıyorum ama bu çok yeni. Fırından taze çıktı. Daha yeni geldi kargosu. Çanakkale'ye söylemiştim ben gelmeden. Kargom geldi. Zaten burası kargo şirketine dönmüş. Ceroş da burada çünkü. O da sürekli <laughs>
Abim diyor yine kargo geldi.
bir şeyler söylüyormuş. Ne yapalım? Çok aklımızı çeliyorlar. Tamam. Şimdi B B kremi güzelce dağıttım. Süngerle de üzerinden geçtim. Farmasi'nin Concealer'ı Light rengi bendeki. Göz altlarıma uyguluyorum. Aa, dilek tutayım. Yılbaşı videosunda dilek. Kirpiğim düşmüş. Ne dilesem. Bütün hayallerim gerçekleşti Gökhan'la diyormuşum. Wow.
Hiç şu an takma.
Hiç hiç umurunda değil. Araba bakıyor sahibinden de. Neyse şimdi ben dileğimi dileyeyim. Ay bu tiple dilek dilemek. Üste. <gasps> Cevabı.
Kabul oldu.
Şimdi şöyle ufak bir süngerle, Nascita'nın süngeri bu, böyle göz altlarımı pıt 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 dağıtıyorum. Çok baskılamadan. Şimdi hemen pudralamam lazım. Göz altlarıma dolmadan böyle geniş kıllı bir fırçayla Flormar'ın yine yüz doksan sekiz numaralı pudrasını uyguluyorum. Essence'in kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Yukarı doğru tarıyorum. Yine Farmasi'nin şöyle uzunluk veren tarafından kullanacağım. Çünkü volüm veren tarafı böyle güzel ama biraz fazla sanki yapıştırıyor gibi. Aslında benim için kirpiklerimin ihtiyacı olduğu şey uzunluk değil, volüm aslında daha iyi olur. Ama o biraz yapıştırıyor. Belki yeni olduğu için biraz beklemesi lazım. Yine şöyle alttan rimeli uyguluyorum. Bu arada kanalımda bir çekiliş var. Yılbaşı çekilişi. Ona katılmayı unutmayın. Makyaj seti hediye ediyorum. Minik makyaj seti. Böyle farlı, B B kremli, rimelli falan. Katılın mutlaka. Allık, sonra ruja geçiyoruz. Yine Farmasi'nin dokuz numaralı. Şöyle fazlasını atıyorum. Çok hafif uygulayacağım. Gülümsüyoruz böyle kemimizin çıktığı bölgeye ve yine yukarı doğru. Şimdi en önemli ve son adıma geçiyoruz. Pastel'in dokuz numaralı rujunu uygulayacağım. Ben bunu bir uygulayayım, geleyim. Yeter. Bu arada dudak kalemi almamışım yanıma. Yani var da tam kırmızı tonlarında yok. O yüzden direkt bunu uygulayacağız. Kazamız mübarek ola.
Olay T V'yi kapatmışlar bu arada ya.
Neden?
Olay çıkmıştır.
<laughs> Ya Gamze.
Hmm, kalemsiz iyi bence yine.
Başarılı.
Değil mi? Çok sıkıntı yok.
Bir şey duymuştum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bazıları kırmızı, kırmızı rujun üstüne karbonat sürüyormuş.
Ha.
Mat kalsın diye. Ve çıkmasın diye. Hiç denedin mi?
Yok ama bu zaten o kadar zor çıkan bir ruj ki aşırı kalıcı.
Evet.
Ne yapacağız bunda bütün gün deli gibi? Diyecekler ne yapıyor bu kız?
<laughs> Anneannemin yanına yukarı çıkıyor.
Düşünün, Gökhanlar'dayım bir de. Şöyle bir concealer'la temizlemek için şöyle köşelerden bir geçeceğim. <laughs> Ama yani iyi oldu yine. Kalem yok çünkü kalem unutmuşum. Kalem olsa böyle daha keskin bir çizgi olurdu ama bir dakika şunu bir dağıtayım şöyle. Siz de böyle mesela kırmızı ruj sürdükten sonra köşelerini concealer'la ve süngerle temizleyebilirsiniz. Makyajımız bitmiştir. Sabitleyelim.
Beaulis'un Stop It sabitleyicisini kullanıyorum. Oh yarabbi şükür bugünümüze. Şöyle. Benim yılbaşı makyajım bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi kırmızı ruj bence bütün makyajı patlattı aslında. Onun dışında fazla bir şey yok. <laughs> Diyeceğim yine bu mu fazla bir şey yok gibi olacak. Yani çok böyle göz makyajı falan aşırı yoğun değil. Şöyle biraz yakına da geleyim bakın. Ama kırmızı ruj bence bütün olayı patlattı ve tabii ki de tırnağımda yılbaşı edition <laughs> özel seri kırmızı ojelerim. Yılbaşında hani evde olacaksanız aslında böyle şu an benim üzerimde bir sivit bir tight var. Hani bu şekilde de yine evin içinde takılabilirsiniz ama ben bir elbise aldım yanıma. Büyük ihtimal onu giymeyi düşünüyorum. Hani bir ince çorapla falan dümdüz siyah bir elbise, hani hiçbir şey yok. Sadece böyle belden dar triko yapışan bir elbise, onu giymeyi düşünüyorum. Hani evin içinde böyle siyah minik ufak topuklu terlikler falan öyle bir şey de yapabilirsiniz kendinize kombin. Ya da rahatıma düşkünüm yok uğraşamam diyorsanız böyle tight bir sivit öyle bir şey de giyebilirsiniz. Yine de kendimizi iyi hissetmek adına bence bir şeyler yapmak gerçekten iyi geliyordur. Bu arada dediğim gibi bunları yeni aldım ben. Bu üzerimdeki batik desenli sivit ve tight'ı size de göstereyim. Linkini de bırakırım. İsteyen olur. Şöyle üzerimdeki sivit aslında bol ama ben içeri kıvırdım. Arkası da böyle. İkisinin böyle toplam fiyatı yüz ona falan gelmişti. Böyle bir kombin. Videoyu da artık burada bitirebilirim. Umarım severek izlediğiniz, size de böyle fikir olacak bir makyaj olmuştur. Ben çok sevdim. Yılbaşında da bu makyajı yapacağımı düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalımda bu arada çok güzel bir yılbaşı çekilişi var. Onların da zaten izliyorsanız videolarımı detaylarını biliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmak ve aralıkmas boyunca yüklediğim videolara yorum yapmak. Aralığın sonunda da çekiliş kazananı açıklayacağım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.